Efendim biliyorsunuz Türker amca geldi buraya Udu'yla Gülcan ablaya çağrıda bulundu. Bakalım Gülcan abla çağrısında kayıtsız mı kaldı yoksa icabet etti mi? Önce bir Türker amcayı davet edeyim, huzurlarınıza buyursunlar.
Gülcan Hanım'a bir şiirim var, onu okuyacağım.
Bugün de şiir mi var efendim? Tabii dinleyelim. Ercan getirdi mikrofonu. Buyursunlar Türker amcacığım.
Kurup kurup ben düşümü bekliyorum gelişini. Senin güzel duruşunu unutmadım, unutamam. Senin güzel gülüşünü unutmadım, unutmadım. İçim dolu, gönlüm yasta, şu gönlümü avutamam. Seni bir gün bile asla unutmadım, unutamam. Seni bir gün bile asla unutmadım, unutamam.
Harikasınız. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Peki ben size yardımcı olayım. İstirahat buyurun Türker amcacığım. Gülcan ablayı bir davet edelim. İnşallah gelmiştir. Şöyle alayım. Lütfen siz de böyle buyurun. Gülcan ablacığım, geldiysen bekliyoruz seni heyecanla ve hasretle, değil mi?
Evet, evet.
Hadi bakalım gelecek mi Gülcan abla? Bekleyelim. Yardımcı olayım mı? Alayım.
Şöyle çıkaralım.
Tabii. Şöyle alayım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sakin.
İkinci bahar yaşıyor ömrüm. Gel benim yarim oluver şimdi. Seni gül gibi öpe koklaya, gözümden dilimden sakınır sakla. Bugünkü aklımla severim şimdi.
Gülcan ablacığım hoş geldin.
Efendim. Hoş bulduk.
Yani Türker Bey de vesile olmasa yüzünü göremeyecektik, öyle mi?
Evet. Hastayım ama.
Geçmiş olsun.
Midem çok hasta.
Ay biliyorum rahatsızlıklarım var.
Evet.
Allah başka dert keder vermesin.
Amin, amin.
Çok geçmiş olsun. Ben de bayağı ağır grip geçiriyorum şu an.
Teşekkür ederim.
Onun için çok yanaşmıyorum sizlere.
Geçmiş olsun size de.
Çok sağ olun cümlemize. Evet, Türker amca burada valla.
Evet.
Ben sizi baş başa bırakayım.
Tamam.
Konuşun. Bakalım neler anlatacak sana.
Konuşalım.
Çok istedi gelmeni.
<laughs> Geldim.
Ne güzel kırmadın geldin sen de.
Hoş geldiniz.
Merhaba Gülcan Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Allah'a şükürler olsun. Ben de iyiyim elhamdülillah.
Allah herkese iyilik versin.
Allah razı olsun.
Evet. Nereden geldiniz?
Ben Balıkesir Bandırma'dan geliyorum.
Balıkesir, Bandırma. Evet.
Sizleri daha önceden de seyrettim.
Evet.
Bugün nasip oldu sizle tanışabilmek, görüşebilmek.
Evet. Evet.
Geldim burada siz yoktunuz.
Yoktum, evet.
Davet etmek mecburiyetinde kaldık sizleri.
Evet, ben duydum davetinizi.
<laughs> Evet.
Gelmiş, ne güzel.
<laughs> Geldim, evet.
Sanat Enstitüsü'nden mezunmuşsunuz. Değil mi Türker amcacığım?
Evet.
Sanat okulu.
Evet.
Harika.
<laughs>
Her kadının ruhunu okşar herhalde böyle bir şey, değil mi?
Herhalde tabii.
Çok güzeldi çünkü.
Tabii, güzel bir şey, evet.
Bağlama ve keman da çalıyormuş Türker amca. Sevgili seyirciler, sadece ut değil.
Dün televizyonda izledik. İzledik televizyonda.
Sizleri daha yakından tanımak acaba mümkün mü?
Evet. Evet. Vallahi. Onu biz bir...
Eşi vefat etmiş Türker amcanın, 75 yaşında, emekli.
Evet.
Rahmetli eşiniz ya udu seçeceksin ya beni demiş size, öyle mi?
Evet.
Niye öyle bir seçim yapmanızı istedi ki?
Allah.
Anlayamadım.
Udunuzdan vazgeçmenizi istemiş eşiniz rahmetli.
Neden?
Şimdi rahmetli ilk eşimle tanıştık.
Evet.
İleriki zamanlarda ben daha bir ünlü olmak hevesine kapıldım.
Ha öyle mi? Hmm.
İstanbul'a gelip İstanbul'da musiki cemiyetlerle tanışıp öyle bir hevese kapılmıştım.
Evet.
Buraya geldiğimizde de rahmetli kayınpederimle gelmiştik. Tabii geldiğimiz yerde bayanlar da bulunuyordu. Bayanlar bulununca
Kıskançlık oldu.
kayınpeder eve gidince diyor hanıma, kızım diyor, sen bunu oraya gönderirsen bu adam seni bırakır diyor.
Aa.
O öyle deyiverince rahmetli eşim dedi, ya bu utu bırakacaksın ya beni bırakacaksın.
Ortalık karıştı.
Aa.
Biz tabii severek evlendiğimiz için utu bırakmak mecburiyetinde kaldık. 30 sene hiç elimize almadık. 2010 senesinde eşimi rahmetliyi kaybettim.
Oo, başınız sağ olsun.
Allah rahmet eylesin.
Bir star programıydı 2010-11 senelerinde sizdiniz yine programda.
Evet.
Orada bir ut çalan seyretmiştim. Konya'dan gelmişti birileri.
Öyle mi?
Onu seyrettikten sonra yahu dedim ben de bunu kadar ut çalıyorum dedim. Ve bu utu aldım o zamanlar.
Tekrar eşinizin vefatından sonra.
Evet. Hatta sizin programınızda 2010 senesinde bir gün katıldım programınıza.
Ya öyle mi?
Evet, burada katıldım.
Affedin ne olur şey yapamıyorum.
Bir bayana talip olmuştum.
Ya
O bayan benden görüşmeyi reddetmişti. Siz de ayıplamıştınız o zamanlar.
iyi yapmışım.
Siz ayıplamıştınız. Bir de
Star TV'deydik biliyorsunuz 2009-2010 sezonunda yine Zuhal Topal'la İzdivaç programıydı o zaman adı. Demek ki Türker amca ile bir teşvik mesaimiz olmuş. Peki Gülcan ablacığım, hayatı böyle kısaca Türker amca.
Efendim. Evet, evet.
evet.
Çok da kibar bir beyefendi.
Evet, evet.
Ne diyorsun? Hadi buraya kadar geldiğine göre tabii ki ne kadar güzel olur.
Bir çay içelim. Bir çay içelim. Bir çay içelim.
Ben sizi uğurlayayım mı Türker amcacığım?
Tamam.
Bir çay için arkadaşlarım ilgilensinler sizle.
Evet. Evet, bir konuşalım.
Gülcan abla ayağına sağlık. Böyle alacağım sizleri.
Teşekkür ederim.
Çok sevindim seni gördüm.
Teşekkür ederim.
Yan yana oturalım.
Hayaller kuralım.
Olacak mı bakalım sohbete. Çay gelsin.